Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben eh işte diyelim, hastayım hala. Geçmedi. O yüzden e, çok videolara vakit ayıramıyorum açıkçası. Çok oyuna da giremiyorum. Kusura bakmayın bunun için. Birkaç gün bu şekilde idare edeceğiz. Bugün sıralıda Luo Yi oynuyorum. Arkadaşımla girdim, Zülkarneyn. E, Roger aldı ormana. Ben de Luo Yi oynayacağım. Bakalım neler yapacağız. Karşının piki de güçlü. Esmeralda Angela ikilisi var. Nana var karşımızda. Bizi zorlayacak birazcık ama bakalım. Bence güzel şeyler yapabiliriz. Bizim e, piklerimiz de hiç fena değil. Hemen şöyle yollanalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yorumlarınızı gördüm. Geçmiş olsun demişsiniz. Çok teşekkür ederim. İnşallah geçecek. Maviden başlayacak sanırsam, maviye birazcık yardım edelim. Hadi bakalım. Bir tane daha vurayım gideyim. Karşıda Nana var. Dikkatli olmamız lazım. Ee, Franco da ormanı darlayacak herhalde. Tamam. Hemen gidelim o maviye. Oradan e, maviyi alabilirsek, bir de bir kill falan çıkartabilirsek mükemmel olur. Nana'yı çekti. <clears throat> Hemen şöyle yardım edelim. Hadi bakalım. Aldık bunu, çok güzel. Çıkalım buradan. Ben hemen midi iteceğim. Ee, çok skill kullanmak istemiyorum. Çünkü hem mana sıkıntısı yaşıyoruz oyun başı. Hem de skill sürelerimiz çok uzun. Altı gitsek gerçi orada da görüş yok. O Nana gitmiş. Keşke gitseydik ya, hata yaptım. Neyse şu midi iteyim. Hemen koşalım şimdi aşağıya. Gerçi Roger topladı. Nana orayı biraz zorlayabilir. O yüzden birazcık destek atacağım. Çok manamız yok ama e, bir skill vursam bile e, yeterli olacaktır. Esmer de geldi çünkü buraya. Devam ederlerse tutacağım onları. Şöyle tuttuk. Ama ölmeyelim burada. Güzel, Nana da skillini kaçırdı. Tamam, çok fazla devam etmemeliyiz. Bu arada devam edersek ben çok etkili olamayacağım. Base atalım.
Güzel, yetişemedi bize. Şu skillimizi döndürelim. Bu arada bizim mavide Esmer. Hmm. Altında çok az bir farkla öndeyiz.
Ölümlü yapım.
Esmer devam etme. Esmer ve Angela gerçekten şu an çok güçlü oluyor. Ee, hemen hemen her maç görüyorum ben de.
Fazlalıkların değer var.
Midi hızlıca ittik. Kaplumbağa fight'ı aramalıyız. Ama oraya o şekilde girersek olmaz. Hemen şöyle bir tur daha. Burada kill vereceğiz. Bence hiç durmayalım. Aynen. İlk kill'i de verdik. Neyse, problem değil. Ee, Roger topladı. üçte üç attı. Bu iyi bir şey. Ee, Roger'ın kasılması. Biz düşsek de toparlayabiliriz. Çok problem olmayacaktır. Hemen tekrardan midi iteceğim ben. Kaplumbağayı onlar alabilirler. Altın farkımız da çok fazla yok ama gene
Onların kaslarına
orada bir şeyler oluyor.
buradayım.
Ama ben midi iteceğim. Çıkacaklar zaten bizimkiler. Güzel. Şimdi oraya ışınlansak mı?
Bu topraklar çok fazla
Işınlanmaya gerek yok. Mavisi var ama gitmeyelim.
fazla.
Roger'ı kovalayacak. Şöyle tuttum. Ama işte tutması da zor. Yani iki, iki kez vuramıyorsunuz Esmer'e. Çünkü, çünkü hızlanıyor ve hızlıca çıkabiliyor.
Anlamsız. Ölümlüler kendini kurtarmalı.
Bir e, kitle kontrol lazım onun için. Yok. Nana da devam etmedi o tarafa doğru. Şöyle vuracağım. Ölmeyelim burada. Ama öleceğiz gibi. Roger onu toplarsa güzel olur diyeceğim. Yok. Ben bir türlü kaçamıyorum. Bu el böyle saçma sapan e, killer verdim. iki iki sıfır iki iki oynuyorum. Kötü. Hasta olduğum için de çok da odaklanamıyorum oyuna. Kusura bakmayın o yüzden. Hemen ilerleyelim. Midi Thamuz itti gerçi ama birlikte yukarıya gidebiliriz aslında.
Tamam, Nana orada. Biz bir yukarıya gidelim. O adam öldü. Allah rahmet eylesin. Kaçamayacak. Kaçamayacak. Güzel. Skill'imin dönmesi lazım. Ee, Nana da burada. Onlar red'e doğru gidiyorlar.
Ölümlülerin cennetin direğidir.
Esmer'in yanına. Tamam. Franco çekerse bir şeyler yapabiliriz bu arada. Roger Esmer'in mavisine gitti. O da o tarafa doğru yollanacak. Büyük ihtimalle biz de gidelim. O çekti, güzel. Nana'nın pasifi yok.
Gerçek uyum farklılıkların kabul edilmesinde
Hemen midi itelim tekrardan. Alta gidebiliriz. Şuraya bir ışınlanayım. Eğer bu tarafa devam ederse onu kesebiliriz. Ama Roger'ı bekleyeceğim.
Bir an bile olsun
Güzel tuttuk. Çok hoş. Hemen devam edelim. Tekrardan bir midi itelim. Franco orada arkanda kimse yok ama sen bilirsin.
bu anı yarat.
Devam ed- devam ederlerse kesebilirim. Ama devam etmediler. Şöyle bir tutalım. Güzel. Esmer de Roger'ı peşliyor. O çok güzel. Ultiyi bastı. Roger'da kaldı kill. Killer bizde de kalmıyor. Ama Roger'da kalması daha iyi şimdilik. Şunu hemen tutalım. Güzel. İlk killimizi aldık. Durun bakalım, toparlayacağız ya. Şöyle şu tarafa bir ulti atacağım. Melisa'yı kıstırmak için. Sıkışırsa orada Brody o kill'i alabilir. Yok. Çıkacağım. Angela ulti attı. Kurtardı bir nevi. Gidelim tekrardan.
Onların çağrılarına kulak ver.
Şöyle. Oy, skill basamadım. Tavşana döndüm. Güzel. Angela kill'ini de biz aldık. Ama oyun açıldı. Artık daha rahat oynayabiliriz. Şuraya bir gidebilirim aslında. Çıktı buradan. Ama lane'i itelim.
Paylaştığımız ebedi.
Hadi bakalım. Franco ile Thamuz güzel peşliyorlar onları. Çekebilseydi güzel olurdu bu arada.
Topraklar çok fazla sır barındırır.
Hemen Roger'a bir destek atalım.
Fazla.
Çok içlerine girmek istemiyorum. Oo güzel. Ama işte çıkıyor. Çok kolay çıkıyor. Bu arada öldük mü tekrardan? Ölmedik. Oy. Alev atışı falan sıkıntı yani. Şöyle çok güzel oldu. Melisa'yı aldık. Ben çıkıyorum yavaştan çünkü canımız yok.
Korkmak anlam.
Ve alt tarafı da Julian itiyor. Oraya doğru gidebiliriz. Roger da Lord da. Hemen gidelim alta doğru. Şöyle arkasına ışınlanacağım. O kuleyi vereceğiz. Devam edecek mi? Bir görüş alalım ona göre. Devam edecek aynen. Şöyle. Kaçamayacaksın dostum. Güzel.
Affedilemez.
Hemen bu lane'i ittirerek gidelim. Ee, Lord da gelecek zaten.
Paylaştığımız ebediyet için.
Güzel. Şimdi bir kutsal kristal çıkma zamanı. Şu tarafa gideyim. Oraya destek verelim. Ama çok geride oynuyorlar. Lord geldiği için şu an e, çıkmıyorlar base'den.
Kurtarıcı beklemek anlamsız. Ölümlüler kendini kurtarmalı.
En azından iki kule açmamız gerek. En az o da. Şurayı ittireceğim. Hemen buradaki kuleyi alalım. Esmer tuttum seni. Angela da atladı ama bir faydası olmadı. Oyu çok vurdu. Şöyle tutabilirsem onları. Çok güzel. Angela'yı da kestik. Devam eden olursa tekrardan yere stunlayabilirim onları.
Bir an bile olsun kaybolmaz.
Güzel, iki kule açıldı. Julian de öldü. Nana'nın da ultisi yok. O da öldü. Çok iyi. Oyun bu kadardı arkadaşlar. Şimdi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir beğeni, bir yorum atarsanız da çok mutlu edersiniz beni. Beğeni ve yorum atanlara teşekkür ediyorum. Tekrardan yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle hemen gösterelim bilgiyi de. Güzel oynadı bu arada arkadaşımız da. Tamamdır. Teşekkürler. Hoşça kalın.